Merhaba YouTube, ben Hytronn. Önceden de video çekmeye çalıştım ama internetim koptu. Bazı şeyler oldu. O yüzden de salmıştım. 3 gün oldu server'a başlayalı. Vega'ya başladım. Beni tanıyanlar nereden tanır? 6 ayda 70-80 GB kasan bir insandım. 4-6 saat arası oynayıp. Gene aynı oynuyoruz. Akşam 8, gece 1'e kadar oynuyorum. Ve tam bir PK saati, savaş zamanı oynadığım saatler. Onunla alakalı dediğim gibi hafta sonları bir 24 saat ya da 12 saat farmım oluyor. O zaman kurtarıyor beni ama bugün neşeli bir gündü. Bundan öncesini videosunu çektim. Gene atacağım büyük ihtimal. O arayı da atacağım size. Şöyle söyleyeyim. Sirius'a başladım. DC Premium Peri'yi kendim aldım. Ondan başka bir de Iron Bow'u kendim aldım. Bir de old takılarım var. 1 GB'lik bir şeyim var üstümde. 1 GB bile değil. Hani baktığınızda. Bir de baktığınızda burada itemlerimize bakıyoruz. Daha yeni JR'ye girdik. 2 Black Gem, bir tane Green Gem var. Bu 4 taneyi saymayın arkadaşlar varlık olarak. Çünkü 72 skillini açacağız. 70 skillini açtık. Draki Box attı bugün. Sadece XP için girdiğim bir yerde Draki Box aldık. Bir tane bus aldım MS'de. Pardon. Aynen MS'de. Bir tane kutumuz var. Kırmızı kutu. Alt F4 çekip aslında BDV'ye girmem gerekiyordu. Saat yeterli. Hemen çıkacağım. 3 tane Armor, 14 tane TS, 66 M, Tirna ve bu kadar var. Toplam 2 GB gibi bir olay oluyor. Bununla devam ediyorum yoluma. Bu daha 3. gün. Devamında her gün her gün devamını anlatacağım. Farm'a geçtim. Güzel güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir de PK'sız olmaz dedik. Yenileceğiz ama gene izleyin diye size bu arada video izleteyim dedim. Ama bir dakika. Ayar çekemedik chat. Şöyle. O öldü. O öldü. O Hytronn'da abi. Tamam, güzel. Bu arada saati kaldık mı arkadaşlar? Alt F4 çekip tekrar girdiğim için orada bir sıkıntı çekti. Oo, bu arada Ice direkt tuttu ha herifin. Gel bakayım sen. Tokat. Hop tokat. Bizde bizde. Güzel bu arada. Kanka. Ah be, elini düşürdüm sandım bu arada ya. SV istiyorlar. Sövmesinler abicim. Hemen verelim. Karşıda ya bizde bu bayağı işimize geliyor bu arada. Ben seni bir tutayım şöyle. Gel buraya. Ama Ice bu arada hepsi bana yüklenirse sıkıntı. Bu arada o daha ezik lan. Nasıl? Heh, okey bende. Gördünüz mü abi şeyi? Şöyle. Ye bakayım o Ice'ı. Tamam. Güzel. Sen yer misin? Kuruyan kitledi. Okey. Bu arada güzel güzel bir KNP'miz oldu.
Şöyle. Ben de o. Hytronn. Güzeldi bu arada. Vega'ya geldiğimizin 6. günü. Farm konusunda şu an server bayağı yüksek. Sirius'ta oynadığımı belki bazı arkadaşlar biliyor. Hatta upgrade yayını yapmıştım. Altar'da da upgrade yayın videosu çekmiştim. YouTube'da videolarım var. Altar, Sirius gibi sorularda oynadım. Yorumlara da yazabilirsiniz. Hangi soruda oynanabilir, ne konuda vesaire gibi sorular sorabilirsiniz. Ben size bununla alakalı önerebilirim. 5 dakikalık video duruyor. Ben bunu 15 dakika gibi bir süreç yapmak istiyorum. Belki şimdi de biter. BDV videosu vardı. Onu bir atacağım. Biraz alakasız bir video olacak ama şimdi ben size bununla alakalı bir paylaşım yapacağım. Sirius'ta beni bilen bilir. Polemik yoktur bende. Kavga vesaire yoktur. Farmer adlı PK yayıncısıyım. Yani farm atıyorum ama beni bilen bilir. Chat'te de Smoke diye bir kardeşimiz var. 1 TL'lik PK ile de 1 TL'lik çarla da PK attım. Okçuyu iyi oynuyorum, yetenekliyim, oha şekilde değil. Sadece iyi oynadığımı düşünüyorum. Mana çekme, 80 skill'i ve Ice LR'yi çok iyi yapıyorum. Hatta videosunu da çekerim. 10 tane 80'de 9 tane 80 tutturduğumu biliyorum. O yüzden bundan önce artı 9 Iron Bow takılar artı 2, Lego artı 2, George artı 2, Dual, artı 7 Mithril yapmıştım Sirius'ta. PK klanı olan Neotugra klanına girmiştim. Farmer olarak Neotugra klanına girdim. Ama PK da attım. Orada benim bir 100k NP'm vardı yani okçuda. Klan kurdum, bağışladım, ettim falan. Her şeyi geçtim. Bu Hytronn kim? Neler yapıyor? Ben arkadaşlar akşama kadar çalışan, akşam geldiğimde de bilgisayarın başına geçip 5 saat farm atan bir insanım. Bu zamana kadar 90 GB gibi bir farm toplamıştık. Sirius'ta 20 GB'si yardımla gelmişti. Bunun tabii ki insanlardan topladığım değil, sponsorumdan gelen de vardı. O zamanlar bir sponsorum vardı. Oradan da gelmişti. Şimdi oraya geçiyorum. Şimdi bana yardımcı olan bazı arkadaşlar var. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. İsimlerini söyleyeyim söylemeyeyim fark etmez. Bir dahaki videoda söylerim gerekirse. Kendilerine sorarım. Ama şimdi ben şöyle söyleyeyim. Benim her bir bokum yayında geçiyor. Yani ben illegal ya da bir tane şuradan koydum, bir tane buradan koydum gibi bir şey yapamıyorum. Off stream asla Knight Online'a kolay kolay girmiyorum. Giriyorsam da farm yapıyorum ve bunu CZ'de yaptığım için insanlar beni biliyor. Bu yüzden de ben yayıncı olarak adlandırmak istiyorum. YouTuber olarak adlandırmak istemiyorum. Tabii ki YouTuber'lara lafım yok. Tam tersine mükemmel insanlar. Ama dediğim gibi ne varsa yayında gördükleri için ben bunu insanlara tek tek anlatıyorum. Size de anlatayım. Bu çar 6 günlük. DC Premium ve sadece 1 GB aldım çara. Yapamazsın diyorlar. 4 saat 5 saat farmla nereye gelebileceksin diyorlar. Ben bunu yapmayı seviyorum ve yaptım. Hatta Sirius'un en kalabalık döneminde 120-110 TL iken ben Sirius'ta farm yapıyordum ve char diziyordum.
Biraz Hytronn yapar tagini aldık işte. Hytronn kim ya falan filan, nasıl ya falan denen bir insan oldum. Ve sonunda tanınmaya başladım. Güzel de ortamlarımız oldu. Ardream'de PK, CZ'de PK ama tabii ki farmla PK. Çünkü DC Premium'u kendim alıyorum. Çünkü itemi yoksa başka türlü yapamıyorum. DC Premium'u kendim almazsam mecburen bana 6 GB vesaire gibi kalıyor ve char dizilmez öyle. O yüzden DC Premium'u kendim alıyorum. Buradan sonrası kendi tanıtımımı bitirdim. Char'a geçelim. 5 günlük bir farm yaptık. İlk gün yanlış hatırlamıyorsam yaptığımız farmda şu geldi. Draki, Old Troll geldi ve level kastık. O level kasmaktan başka sadece 20 gün, yani XP kasarken 20, 25 M kazandım arkadaşlar. İkinci gün hiç yoktan level kasalım dedik. 77 level oldum ve chat'e dedim ki arkadaşlar ben level kasmıyorum. Gerekirse CZ, gerekirse Eslant. Farmımızı yapalım, itemimizi alalım. Hem PK hem farmımız olsun. Gerekirse sadece farm olsun dedim ve videoya geri farm'a geri döndüm. İkinci gün Old Troll attı. 50M sadece o ikisi oldu ve yanında da farmdan çıkarttığım paralar olmaya başladı. Üçüncü gün derken benim üstümde bir 120 M para olmaya başladı. Ve bu sadece 5 saat 6 saat arasında oldu. Çünkü çalışıyorum. Cumartesi günü olduğu anda ben 8 saat pardon 7 saat trole geçtim. 7 saat Saturos'a geçtim ve insanlar bana kanka ne bırakıyor orası, orası dediğinde ben kanka 4.5 M bırakıyor demiştim. Ama biz chatte hesapladık. Bana orası 3.5 M bırakıyormuş. Bir saatte 3M, bir saatte 3.5 M bırakıyormuş. Elimde Iron Bow artı 7 olduğu için. Ben bunları kayıt altına almıştım ama size gösteremiyorum. Yayında izleyen insanlar bunu biliyor. Ve kimseden yardım almak için ya bana yardım edin yalvarırım bak tekrar başladım potum yok vesaire demedim. Tam tersine gidip kendim pot aldım. Hep kendim bir şeyler yaptım. 5. gün cumartesi günü toplam 190, 180 M farm yaptım. Yani toplam farmım 180 M oldu. Iron Bow tırnayı sattım. Benim toplam 300 M param oldu. Fakat EE'yi alamıyorum. Ben sinir oldum o gün. Cumartesi benim hedefim Eagle AS almaktı. Çünkü 5 günde çalışarak bir Eagle AS alıyorum. Bazı hani AFK farmı falan yok bu çarda. Ondan sonra bir arkadaşımız geldi. Dedi böyle böyle vereyim dedi. Aldım. İlk önce almadım. Yalan söylemeyeyim. Yayında özetlerim var. İzleyebilirsiniz. Ben bir insandan bir şey alırken 3-4 kere soruyorum. İçinden geliyorsa alıyorum. Eğer içinden geliyorsa ben bu adamı reddedersem kötü olur olarak düşünüyorum. Onu da kabul ettim. 320 M oldu. İtemi aldık. Benim borcum belirli bir seviyede oldu. Ama oradan sonra yanlış hatırlamıyorsam bir borç aldık. Benim o adama 150 M borcum var. Toplam. VIPK'de aldım abi. O adam sayesinde.
VIPK'yi kendim alacağım. Bu farmla yaptığımdan değil, kendim alacağım. Şu an 70M paramız var. Bir arkadaş daha 37M getirdi. 37M borcum var demiştim. O borcu kapattı. Elimdeki Iron Bow 70M. Burada da 70M var. 140M. 2.5, 5.5. Burada 4 tane var 80M. 8M. Kaç dedik? 8, 9, 15M burada para var. Gördüğünüz 15M. Daha farma geçmedim. Pazar günü. 15M burada var. 155M param var. Ben borcumu ödeyebiliyorum ama 10 gün sonra almak istiyorum diyor kendisi. Bu yüzden de dediğim gibi chatten bir soru geldi mesela. Gemleri satmaktansa kırmak daha iyi değil mi Mert demiş. Ben şöyle söyleyeyim. Beni tanımayan insanlara söylüyorum. Ben gemimi, green, kırmızı kutumu, bütün her şeyimi satarım arkadaşlar. Ve nakitçi bir insanım. Bunun sebebi beni izleyen insanlar bunu bilir. 6 ayda artı 9 Eagle, Iron Bow, artı 7 Metal Set, artı 2 George Dual, artı 2 Lego, artı 2 BDN. Yani toplam 80-90 GB'lik bir çar yaptım. Bunun sebebi hiçbir zaman riske atmadım çarımı. Tam tersine hep farma hem farma. Ya da iteme. Şu an 79 level oldum bugün. Bunun sebebi dün Saturas'ta 40, %30 kastım. Yani farm yapıyor gibi gözüktüm ama aslında o gün XP videosu yayınlıydı. Ama orada insanlar XP'ye giderken ben çarımda item dizdim ve hem de 79 level oldum. JR'lere gireceğim. JR'yi kazanamadım daha bu soruda. Ama kazanırsam 4 tane silver verecek. Oradakini hesaplayacağız. Bu akşam bir silver'ımız var büyük ihtimal. Daha BDV'miz var. Oradan bir kırmızı kutu. Yani bu akşama kadar bir 40M 50M kasmak istiyorum. Bundan sonrası Valkyrie. Çok istiyorum. Belki saçmalıyorsun ne gerek var diyen insanlar olabilir. Ama 2 aylık bir Valkyrie. Çok bir absürt bir olayı yok. Ben seviyorum bu olayı. Dediğim gibi. Şu an onun bir farmını yapacağım büyük ihtimal. Bakalım, dediğim gibi hani bendeki olay budur. Valkyrie çekmek istiyor muyum? Büyük ihtimal Valkyrie çekeceğim arkadaşlar. Yayında videoda arkadaşlar bunu duysun. Sadece kafalık çekmeyeceğim. Sadece bu Valkyrie'yi çekeceğim. 200 can da oradan gelsin. 3400-3500 canımız olsun istiyorum. Bir yandan da üstümüzdeki item belli olmasını istiyorum. Çok bir şey değil ama en azından daha iyi olacağını düşünüyorum ve hoşuma da gidiyor yani. Üstümde bir görsel olması. Şöyle bir çar gibi gözükmek ister insan. Ha tabii ki çarımız yok. O yüzden Valkyrie çekeceğim. Bakalım. Bundan sonraki ilerideki zamanlarda göreceksiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.